İngiltere'de halk bugün ülkenin kaderini belirleyecek kritik kararı vermek üzere oylarını kullanmaya başladı. Kimileri kararını son dakika sandık başında verirken, kimileri uzun zamandır üzerinde düşünülüp verilmiş kararlarını bugün oy pusulasına dökecek.
I think it's a very complex issue, and I don't think we've had sufficient time to explore it in detail, so I don't think it's particularly evidence-based.
Bence kampanya süreci oldukça karışıktı ve konu hakkında detayları keşfedecek kadar uzun zamanımız olmadı.
I think it's a lot more emotive, which is always going to be difficult.
Bu yüzden karar kanıtlara dayalı olmayacak, duygusal olacak ki bu da en zoru.
Um, I think there are a lot of benefits from being in the European Union, and um, I think uh, in order to make decisions um, alongside other countries, we need to be sitting around the same table.
Bence Avrupa Birliği'nde olmanın birçok yararı var. Diğer ülkelerle birlikte karar vermek için aynı masada oturup konuşmalıyız.
I feel that there's a lack of democracy in the European Union, and the decisions are taken at a level that's too far away from the ordinary members of the Union, so that's why I voted to leave.
Ben Avrupa Birliği'nde yeterli demokrasinin olmadığını, kararların da sıradan üyelerin çok üzerinde seviyelerde verildiğini düşünüyorum. Bu yüzden de birlikten ayrılma yönünde oy kullandım. Son anketler birlikte kalma kararına desteği yüzde kırk sekiz ile elli iki arasında gösterirken ayrılma taraftarlarına yüzde kırk altı ile elli iki arasında pay düşüyor.